Ve ÇPN Matematiğe hoş geldiniz sevgili dostlar. Arkadaşlar bugün artı bir net köşemde bakın ÖSYM tarafından sorulmuş ama benim tarafımdan biraz değiştirilmiş harika bir problem sorusu var. Arkadaşlar neden değiştirdim biliyorsunuz. ÖSYM çok acımasız ve zalim olduğu için arkadaşlar kendi sorularını çok çözdürtmek istemiyor. Ama sevgili dostlar soruyu biraz değiştirdim. Bu soruda arkadaşlar benim yorumumu isteyen bir arkadaşınız vardı. Bu soruyu da o arkadaşınıza gönderiyorum. Ben bu soruyu sorulduğu yılda arkadaşlar iki yoldan çözmüştüm. Size çözdüğüm yollardan birisini göstereceğim arkadaşlar. Acaba siz bu soruyu nasıl çözersiniz ya da çözenler varsa arkadaşlar yorumlar köşesine yazsın. Çözmeyenler varsa da şimdi arkadaşlar videoyu durduruyor. Kendisi uğraşıyor. Yorumlar köşesine de çözümünü yazıyor. Bakın her gün mesainin olduğu bir fabrikada 2004 yılı için esnek çalışma saatlerine geçilecekmiş arkadaşlar. Bu fabrika müdürü çalışanların bir kısmından 2 günde bir, burası çok önemli arkadaşlar, çalışanların bir kısmından 2 günde bir, diğerlerinden ise 3 günde bir. Bu arkadaşlar sarıyla çizdiğim yerler çok önemli. 3 günde bir iş yerlerine gelmelerini istemiştir. Bu sistemde ilk 4 günde bu iş yerine gelen işçilerin sayısı 24, 21, 30, 28 olduğu görülüyor. Buna göre 5. gün sevgili dostlar, 5. gün bu fabrikaya kaç işçi, kaç kişi gelmiştir? Arkadaşlar bakın bir tane yolumu göstereyim. Başka bir yoldan daha çözmüştüm. Ben şöyle bir yorum yapmıştım bu soruya. Birinci gün arkadaşlar, birinci gün, ikinci gün şöyle yapalım. 3, 4, 5. Arkadaşlar bize 5. gün kaç kişi gelmiş diyor. Şimdi sevgili dostlar esnek çalışma saatine girince bakın çalışanların bir kısmından 2 günde bir gelmelerini istiyormuş. Mesela 2 günde bir gelenler arkadaşlar birinci gün, bakın birinci gün 2 günde bir gelen kişi sayısı x olsun. 2 gün sonra arkadaşlar ne olur? Üçüncü güne geçilir. Burada yine x olur. 2 gün sonra yine x kişi olur değil mi arkadaşlar? Bakın tekrar söylüyorum. 2 günde bir gelen kişi sayısı, yani birinci gün x tane kişi gelsin. Birinci gün 2 günde bir gelen işçi sayısı x olsun. 2 gün geçtikten sonra yine x. 2 gün geçtikten sonra yine x olacak. Peki ikinci gün, bakın ikinci gün 2 günde bir gelen sayısına buna y dersek 2 gün sonra yine y olur. İşte arkadaşlar bunu tamamlamış olduk. Şimdi geliyoruz. Arkadaşlar bakın ne diyor? Diğerlerinde ise 3 günde bir iş yerlerine gelmesini istiyor. Mesela birinci gün 3 günde bir gelen kişi sayısı A olsun. O zaman 3 gün geçecek. Arkadaşlar 3 gün geçtik. Yine A olur değil mi? Süpersiniz. Peki ikinci gün 3 günde bir gelen kişi sayısı B olsun. 2 gün geçsin. Pardon 3 gün geçiyor. Bakın burası B oluyor. Sonra ne oluyor arkadaşlar? Üçüncü gün 3 günde bir gelen sayısı C olsun. Arkadaşlar sonra ne olacak? 6 olacak. Bu böyle döngü şeklinde devam edecek. Değil mi arkadaşlar? Böyle devam edecek. Şimdi bizden istediği şey şu. Arkadaşlar burasının toplamı kaçmış? Bakın 24. Şurası 24. Bunun toplamı neymiş sevgili dostlar? Kaçmış? Yanlış yazmıyorum. 21.
Sonra buranın toplamı x artı c neymiş? Böyle 30. Sonra burası 28'miş herhalde. Şurası 28'miş. Son olan 28'di. Bizden şunu istiyor sevgili dostliklerim. Bakın şunu istiyor. Yani 5. gün bu iş yerine kaç kişi gelmiştir? Aa hocam bakın şuraya bakar mısınız? X artı Y, A artı B. Şu 4 tanesinin toplamı. Arkadaşlar şu X artı Y artı A artı B toplarsam kaç ediyor şurası? 45. Aynısı şurada var bakın. Sevgili dostlar şurada yok mu? X artı Y artı A artı B. Bakın. O zaman şu ikisinin toplamı da ne olacak? 45 olacak arkadaşlar, soru işareti. O zaman 45'ten 28'i çıkarırsak sevgili dostlar ben buradan soru işaretini bulabilirim. 7, 17. Yani 5. gün bu iş yerine, bu fabrikaya 17 kişi gelmiştir. Arkadaşlar bakın gerçekten güzel bir soru. Farklı bir yoldan da çözdüm ama sizin yorumunuzu da merak ediyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Lütfen paylaş tuşuna basın. Sevdiğiniz arkadaşlarına da kanalımı gönderin. Sizleri çok seviyorum. ÇPN kaçar. Hoşça kalın.